Ben hayatın içerisinde insanın sadece evlilikte değil, genel manada şöyle bir bakış açısı olduğunda hayattaki rollerine de bunun sirayet ettiğini düşünüyorum. O da ne biliyor musunuz? Hani günümüzde mindfulness diye çalıştığımız böyle bir sistem var ya, mindful kalmak.
Hı hı. Evet.
Hani bizim kadim geleneğe baktığımızda da buna tefekkür kavramıyla açıklıyoruz aslında. Anın farkında olmak, elindekinin farkında olmak hali. Ben hayatımda bizatihi olarak bunu çalışıyorum. Her gün çalışıyorum. Neyi çalışıyorum? Mesela sabah uyandığımda yatakta şöyle yataktan daha kalkmadan doğrulup o gün de sağlıklı olarak uyanabilmiş olmama böyle birkaç saniyelik bir şükür anı açıyorum.
Ne güzel. Hı hı.
Çünkü bu çok kıymetli bir şey ama rutinin içinde çok normalleşiyor.
Hı hı.
Birkaç yıl önce pandemi yaşadık değil mi?
Ah, evet.
Ben her varyant çıkan her türlü virüs geldi bana ve zor nefes aldığım, gerçekten ciddi sıkıntılı nefesler aldığım süreçler yaşadım. Yakınlarımızı kaybettik.
Hı.
Yani ciddi problemler yaşadık, ülkece yaşadık zaten, tüm dünya hatta diyelim. Ve o dönemde ne dedik? Bir nefes ne kadar kıymetliymiş dedik. Ama çok çabuk unutuyoruz.
Evet, kıymetini anladık. Unuttuk gitti. Şu an yok.
Unuttuk gitti. Evden çıkamadık, uzun süreler boyunca dışarı çıkmak ne kadar kıymetliymiş dedik. Eşimize, dostumuza gidip kucaklaşamadık, bayramlar bile evde geçti.
Sarılamadık. Sarılma poşetleri vardı.
Sarılmak ne kıymet. Aynen öyle.
Üzerimize giyiyorduk falan. Aa, hatırlayınca kötü oldu.
Ve ne dedik? Sarılmak ne kadar kıymetli bir şeymiş.
Evet.
Geçtiğimiz yıl büyük bir deprem yaşadık değil mi ülkemizde?
Hımm.
Çok ciddi bir yıkım yaşadık.
Evet. Tabii ki.
Ben deprem bölgesinde gidip oradaki insanlarla her konuştuğumda oradaki insanlardan dilinde, evleri yıkılmış insanlarda daha fazla nasıl bir şükür gördüm biliyor musunuz? Şunu fark etmişlerdi. Başında sağlam bir çatının olması ne kıymetli bir şeymiş.
Aslında şu an farkında değiliz yani.
Bunu söylüyorlardı.
Her gün o eve girip çıkıyoruz.
Değiliz. Ama farkında olabiliriz. Bu ütopik bir şey değil. Hayatınızda gerçekten böyle birkaç saniye olsun. Yani böyle oturalım, saatler süren bir şey yapalım gibi bir şey değil bu. Birkaç saniye olsun. Mesela anneler sabah kalkıyorlar, çocuklarını uyandırıyorlar değil mi?
Evet.
Yanlarına oturduklarında böyle dürtmeden hadi okul vakti geldi kalk demeden önce birkaç saniye çocuklarının suratını izlesinler, kıvrımlarına baksınlar, saçlarına baksınlar, bir dokunsunlar ve o an o çocuğun orada sağlıkla uyuyor olmasının farkına varsınlar.
A!
Evlilikte de böyle.
Hı hı.
Sabah kalktınız, şöyle yatağın eşinizin uyuduğu kısmına doğru şöyle bir bakın. Olmayabilirdi yani. Hangimizin nasıl bir garantisi var?
Hiç aklımıza gelmiyor bakmak hocam.
İşte bakalım ama <laughs> bakalım.
<laughs> Bundan sonra bakalım.
Sonra gidiyoruz, bunları fark edebilmek için terapilerde para ödüyoruz. Yani değil mi?
Tabii.
Paramız da cebimizde kalmış olur.
Paramızı da cebimize kalsın. Bakın uyandığınızda direkt bakacaksınız bunlara. Bunlar o zaman şükretmeyi bize sağlıyor.
Pozitif psikolojinin çok önemli bir kavramıdır şükür.
Hımm.
Ve şöyle çalışmalar var bilimsel literatürde. İnsanlar hayatlarının şartlarının ne olduğundan bağımsız olarak, mesela ön test olarak yaşam doyumları ölçülüyor. Sonra 21 gün boyunca şu ödev veriliyor. Her gece yatmadan önce o gün şükrettiğin 3 şeyi düşün. O gün neye şükrettin?
Hı hı.
Hatta yaz, bir şükür günlüğü tut. Bunu yapan insanlar 21 gün sonra tekrar yaşam doyumları ölçüldüğünde çok daha fazla.
Art.
Yani ve yaşam şartlarından bağımsız her sosyoekonomik şartta insanla ya da hasta insanlarla yapılıyor, sağlıklı insanlarla yapılıyor, evli insanlarla, bekar insanlarla fark etmeksizin her birinde yaşam doyumu ciddi şekilde artıyor. Yani hani işe kadim gelenek açısından bakıyor da olsanız, çünkü dinimizin çok önemli bir düsturudur.
Tabii ki.
Elindekinin farkında olmak ve şükretmek. Allah Teala şöyle buyuruyor, şükredin arttırayım. Aslında biz bunu şöyle bir artış bekliyoruz.
Hı hı.
Bakın mesela işte şükrettim zenginliğime ya da kazancıma şükrettim, param artacak.
Daha zengin olacağım.
Aslında sadece böyle bir şey değil bu.
Ben de böyle düşünüyordum bu arada. Biraz şükredeyim.
<laughs> Hayır, bu da olabilir, bu da olabilir yani.
<laughs> Param artsın. <laughs>
Bu da olabilir. Fakat asıl artış bence o hayata bakış açımıza ve perspektifimize gelen bereketli oluyor. Daha huzurlu oluyorsun, daha mutlu oluyorsun, daha mutmain bir kalbe sahip oluyorsun ve bu huzuru getiriyor.
Aslında şey gibi düşündüm şimdi. Şükretmek çok basit bir şey ya. Sanki işe yaramayacak gibi. Şimdi siz söylediniz ya.
Deneyelim.
Deneyeceğim. <laughs> 21 gün. Bakın 21 gün unutmayın. Deneyeceğim. Gerçekten bakacağım hocam. Hakikaten işe yaradığını görürsem de paylaşacağım sizle.
Kesinlikle.
Çünkü yapmadım yani. Ben öyle çok şükreden bir insan değilim. <laughs> Yani ben biraz da kaygılı bir insanım. Hiç bana girmeyeyim. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Ülkemizdeki diziler biliyorsunuz çok fazla ahlaksızlığın olduğu, çok fazla aldatılmaların, değişik ilişkilerin olduğu bir durum var. Şimdi reyting uğruna bir şeyler yapılıyor. Biz bunun farkındayız ama bunu çocuklar da izliyor. Yani benim çocuğum da izliyor, sizin çocuğunuz da izliyor ve illaki etkileniyorlar. Sizin videolarınızda da bunu çok görüyorum. Mahremiyet, cinsellikte vesaire. Şimdi biz çocuğumuza mahremiyet eğitimi verirken senaristler neden bunun tersini yapıyor?
Ah bir anlayabilsem.
Ah bir ben bunu bir <laughs>
Bir anlayabilsem neden yapıyorlar. Ama sadece dizilerle de ilgili değil, biliyor musunuz Melisa Hanım? Ya medyanın genel dili o kadar yıkıcı ki.
Çok.
O kadar yıkıcı ki. Yani ben hep şunu yapmaya çalışıyorum. Avrupa ülkelerine seminerlere gidiyorum ve gittiğim zaman oradaki insanlarla oradaki yaşamı soruyorum. Yani siz işte neler yapıyorsunuz, oradaki hayatı anlamaya çalışıyorum. Medya ile ilgili konuştuğumuzda hep şöyle bir şey söylüyorlar. Üçüncü sayfa haberi dediğimiz tarzda haberlerin Avrupa ülkelerinde yasak olduğunu, bu tarz haberlerin ekranlardan kesinlikle verilmediğini söylüyorlar.